Sayın Cumhurbaşkanımıza iki önerimiz var. Birinci önerimiz, Başkomutan madem Türkiye Büyük Millet Meclisi adına savaşlarda başkomutanlık yetkisini ve sorumluluğunu üstlenmektedir. Başkomutanlık oturarak olmaz. Başkomutanlık İran'a bombalar yağarken seyrederek olmaz. Başkomutanlık Filistin'in üzerine, Gazze'nin üzerine o kahpe saldırılar devam ederken seyrederek olmaz. Olmaz. Başkomutanın yapacağı iş var. Kürecik üssü derhal el konmalıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından başkomutan emredecek. Emretmezse o başkomutanı Türkiye bulur. Kürecik üssü kapatılacak Amerika'ya. Orası Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üssü olacak. Türk milleti adına, Türk milleti olarak kardeşimiz İran'a bombaların, füzelerin hedefini gösteren bir Kürecik üssünü bir kahpelik olarak görüyoruz.